Fasulyemi topladım. Sarı kantoronumu topladım. Şöyle göstereyim fasulyemi de. Şöyle, şöyle. Gideyim şimdi. Yemek yapmaya gideceğim. Şöyle. Kabak çiçeğini görüyorsunuz. Yol boyu da koymuş olduğum salatalıklarım, mısırlarım. Bunlar sırık fasulyesi, henüz büyümediler. Büyüme, büyüme aşamasındalar. Şurada minicik salatamı göstereyim. İşte böyle. Olmak üzere. Bazıları çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Şurada göstereyim. Nerede, nerede, nerede? Nerede, nereye, nereye gitti? Sakladı kendini. Şöyle şu kadar oldu. Bazıları bu kadar. Bazıları daha minicik. İp siftahı bunlardan yapacağız. Şöyle yol boyu koydum. Salatalıklarım. Hepsi çiçekteler. İnşallah verecekler. Biraz susuz kalmışlar. Gördüğünüz gibi yağmur bekliyoruz. Onlar gibi biz de yağmur <laughs> bekliyoruz. Hoşçakalın.